Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlere bir hayal ve umut masalı anlatacağım. Yıldız Tozu Kolyesi. Bir zamanlar, gökyüzünün en güzel manzarasına sahip ama neşesini kaybetmiş bir kasaba vardı. Sessiz kasaba. Bu kasabada yaşayan Luna adında küçük bir kız vardı. Herkes griye alışmışken, Luna'nın hayalleri rengarenkti. Herkes uyuduktan sonra, Luna penceresinin önünde oturur, bulutsuz bir gecede bile parlamaya çalışan yıldızlara bakar, onlarla konuşurdu. Bir gece, pencereden dışarı bakarken, gökyüzünde parlak, mavi bir ışık süzüldüğünü gördü. Bir yıldız kayıyordu. Luna, kalbinin sesini dinledi ve düştüğü yere doğru koşmaya başladı. Kasabanın dışındaki ormana ulaştığında, yerde hafifçe parlayan eski bir kolye buldu. Luna kolyeyi eline aldığında, kolye sıcak bir ışık yaymaya başladı ve içindeki kristal parladı. Bir anda, kristalin içinden eski bir fısıltı duydu. Kaybolan neşe, umutla bulunur. Kolye, Luna'nın göğsünde ışıldadı ve Luna'nın kalbi daha önce hiç olmadığı kadar hızlı atmaya başladı. Yüzünde bir gülümseme belirdi. Kolye, Luna'nın kalbinden aldığı neşeyle doldu. Luna'nın etrafında dönen ışıklı bir bulut oluştu. Bulut, Luna'yı kasabaya doğru götürdü. Luna, kasabanın meydanına geldi. Işıklı bulut bir çiçeğin üzerine süzüldü ve o anda, çiçeğin solmuş rengi canlanmaya başladı. Çiçeğin canlandığını gören kasabalılar şaşkınlıkla etrafına toplanır. Birbirlerine bakarak fısıldaşırlar. Luna'nın elindeki kolyeyi ve yayılan ışığı fark ederler. Bazıları merakla yaklaşır, bazıları ise korkuyla geri çekilir. Luna, kolyeyle canlanan çiçeği alır ve yanından geçtiği her solmuş bitkiye dokunur. Dokunduğu her şey canlanır. Kısa sürede kasaba meydanı rengarenk çiçeklerle dolar. Ağaçların yaprakları yeşerir. Etrafta neşeli bir müzik duyulmaya başlar. Bir yaşlı kadın, "Bu bir yıldız tozu kolyesi," diye fısıldar. Yıldızlar, kalbi neşe dolu olanlara ışıklarını emanet ederlermiş. Bu fısıltı yayıldıkça, kasabanın uykulu havası dağılmaya başlar. Luna'nın yüzündeki mutluluk, herkesin neşesi olur. Tam herkes neşelenmişken, kasabanın en tepesindeki kaleden gölgeli bir figür belirir. Bu figür, Sessizlik Bekçisi adındaki kötü bir büyücüydü. Sessizlik Bekçisi'nin elini sallamasıyla, kasaba yeniden griye dönmeye başlar. Büyücü, "Neşeye izin veremem," diye bağırır.
Herkes korkuyla evine kaçar. Luna, kolyenin parlamasına rağmen onunla tek başına yüzleşemeyeceğini anlar. Luna, sessizlik bekçisinin neşenin kaynağını yok etmeye çalıştığını fark eder. Kasabanın eski bilgesinin yanına gitmeye karar verir. Luna, kasabanın dışındaki ormanda, yaşlı ve bilge bir adamın evine ulaşır. Yaşlı adam Luna'yı kapıda beklenmektedir. Bilge, sadece kolyenin ışığını değil, kendi ışığını da kullanmalısın der. Tüm kasabalının kalplerindeki umut ışığını topla ve onları büyücünün kalbine gönder. Luna, kasabanın her kapısını çalar ve insanlara, kalbinizdeki umut ışığını bana verin der. Başta tereddüt etseler de, Luna'nın cesareti onları etkiler. İnsanlar elini Luna'ya uzattıkça, onların kalplerinden küçük ışıklar çıkar ve Luna'nın kolyesinde toplanır. Kolye, her dokunuşta daha da parlar. Luna, tüm kasabalıların umudunu toplar ve tepeye, sessizlik bekçisinin kalesine doğru koşar. Rüzgar, cesaretinin şarkısını söyler. Luna kalenin önünde durur ve tüm umut ışığını kolyeden fırlatır. Işıklar, güçlü bir ışık topu oluşturarak büyücüye doğru uçar. Işık topu büyücünün kalbine dokunduğunda, büyücünün içindeki tüm gri duman dağılır. Büyücü, neşenin ne olduğunu hatırlar. Sessizlik bekçisinin kalbi, tıpkı Luna'nın kolyesi gibi parlamaya başlar. Büyü bozulur ve kasaba bir anda rengarenk, ışıl ışıl bir yere dönüşür. Sessizlik bekçisi, artık neşenin koruyucusu olmaya karar verir. Luna ise kasabanın kahramanı olur. Luna'nın kolyesi, kasabadaki herkesin kalbindeki neşeyi koruyan bir sembol haline gelir. Unutmayın çocuklar, en büyük sihir, kendi kalbinizdeki umut ve neşedir. Bir sonraki masalda görüşmek üzere.